Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan sesleniyoruz. Fuardayız ve burada gerçekten Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş olan Baste firmasına konuk olduk. Firma kurucu ortaklarından Sayın Elif Temurci ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Elif Hanım.
Merhaba.
Elif Hanım, burada bulunmaktan çok mutluyuz.
Hoş geldiniz.
Özellikle bir bayan olarak e, Türkiye'de bir ilki bayanlar için özellikle diyorum. Çünkü tabii ki baylar için de olabilir ama biz bayanlar için daha da gerekli olan bir e, ürün yelpazesini bizlerle kavuşturdunuz. Bunun için teşekkür ederek nice başarılar dilemek istiyorum. Burada fuardayız. Fuarda TÜYAP deyince artık gerçekten tüm Türkiye'nin değil dünya konuklarını ağırladığımız bir yer geliyor aklımıza. Belirli amaçlarla katılıyoruz bu fuarlara. Diyoruz ki acaba bu amaçlara ulaşabildik mi fuar konseptinde?
Gelen müşterilerimiz çok güzel, çok güzel tepkiler alıyoruz. Ürün zaten yeni bir ürün.
Hı hı.
İnsanların da çok hoşuna gidiyor. Çok güzel tepkiler alıyoruz yani kısaca.
Yani fuarlardan memnunuz diyoruz ve inşallah daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz böyle fuarların.
Evet. İnşallah.
Burada hemen tekrar ürün yelpazelerimize dönmek istiyorum. Birçok çeşitlerle burada fuardasınız. Hani bu çeşitler neler ama sizin ağzınızdan alalım. Çünkü birçok terlikler var, e, çeşitli e, ne deniyor, vakumlu ve vantuz.
Vantuz, evet.
Onu sizden anlatır mısınız? Nedir bunlar?
Evet. Çift taraflı vantuzlarımız var.
Ha ha.
Yüzeyi, yüzeyi düz ve temiz olan her yere yapışıyor. Üzerine de çeşitli ürünler, şampuan, krem, cep telefonu, o tarz ürünler vesaire ürünler, ürünler yapıştırabiliyoruz.
Ha ha. Hı hı.
Çivi olmadan, duvarı delmeden ürünlerinizi duvara tutturabiliyorsunuz.
Burada şimdi bunu açıyoruz. Ee, görüldüğü gibi gayet sevimli şekillerle gerek el figürü, gerek kalp figürü, gemi figürü, ayak figürü, yani hayal ettiğiniz tüm e, figürlerle iki taraflı vakumlu olarak e, gerek işte e, ahşaba, cama, fayansa, metale e, yapışıyor ve sonra üzerine, değil mi, yapışıyor.
Evet. Fayansa. Evet. Evet. Evet, şu şekilde yapıştırıyoruz zemine. Üzerine de ürünümüzü yapıştırıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Mesela diyelim ki Mesela diyelim ki banyomuzun fayansını yapıştırdık şöyle.
Hı hı, hı.
Üzerine ne yapıştırma şansınız var?
Şampuanınızı, eşinizin tıraş jelini, diş macununuzu, katı sabununuzu, evet katı sabununuzu, o, evet, evet, evet,
Sabununuzu galiba. Diş macunu, diş fırçası galiba, değil mi? Banyomuzda olan tüm ürün yelpazemizi buralara asarak e, bulmak mümkün. Özellikle şampuan olayı çok hoşuma gitti.
evet,
Küvetin böyle duvarlarını yapıştırarak e, yerden de kazanabiliyoruz.
evet,
Bu amaçla çok çok teşekkür ediyoruz. Bir ithal ürün mü bu?
evet ithal ettiğimiz bir ürün.
Hı hı.
Hı hı.
E, burada tüm Türkiye'm sizden faydalanabiliyor mu?
Tabii.
<clears throat> Bir İstanbul firmasıyız, Bakırköy firmasıyız, değil mi?
Evet.
Ee, buradan e, öncelikle tüm Türkiye'me yayılımını sağlıyorsunuz.
Evet.
Toptan olarak satış gerçekleşiyor.
Evet.
Perakende olarak da alan firmalardan bizlerin alma şansı doğuyor.
Sizler temin edebilirsiniz.
Bunun için de teşekkür ediyoruz hayatımızı kolaylaştırdığınız için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Ama bir tane var ki gene hayatımızı kolaylaştırmakla kalmıyor. Koca günün yorgunluğu ayaklar üzerine çöküyor. O ayakları nelerle dinlendirmeliyiz sizce? O da gene burada bir terliğimiz var.
Bakın. Şöyle bir masaj terliğimiz var.
Hı hı.
Altındaki noktalar ayağımızın altına basınç uygulayarak kan dolaşımımızı hızlandırıyor.
Hı hı.
Ayrıca mantar yapmıyor, hijyenik, su tutmuyor. Duşta sudan sabundan kaymayan özel bir terlik.
Gene her eve lazım diyoruz galiba.
Evet, her eve lazım. Evet.
Çünkü tüm numaraları var sevgili yavrularımızdan en büyük ferde kadar.
Evet. otuz beşten kırk beşe kadar her numara mevcut.
Değil mi?
Evet.
Gene bunun için teşekkür ediyoruz. Bu da gene bir ithal ürün galiba, değil mi?
Evet, bu da Türkiye'de ilk defa olan bir ürün.
Hı hı.
Türkiye patenti de bize ait olan bir ürün. Başka hiçbir firmada, hiçbir yerde bulamayacağınız bir ürün.
Hı hı. Süper. Burada Baste markasıyla bizlerle buluşmuş durumda.
Evet.
Öncelikle Türkiye'ye yayılımı var ve sonrasında bir de ihracatını gerçekleştiriyoruz bunun.
İnşallah.
İnşallah ilerleyen yıllarda tüm dünyada Baste markasını görerek bu gururu hep birlikte yaşarız diyorum ve soruyorum.
İnşallah.
Hedefler arasında neler var?
Hedefler arasında tüm dünyaya yayılmak inşallah.
Değil mi? Bu bir marka inşallah.
İnşallah.
Bu marka Türkiye'mizin adının da yayılması demek. Uzun yıllar boyunca çok çok yeni bebek bir firma şu anda.
İnşallah. Evet.
İnşallah hızla büyüyecek ve bizler de dünyaya onlar onun sayesinde Baste olarak yayılımı gerçekleştireceğiz.
Evet.
Her şey inşallah aynı kaliteyle, aynı heyecanla ve aynı güler yüzle bizlerle olur diyor.
İnşallah. İnşallah.
Saygılar sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz. Artık yeni ürün yelpazesi deyince Baste diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.